Neco Janjan oyna. <laughs> Sinan güzel oyna Sinan. Seksi oyna. Ne oynuyorsunuz? Uçaklar mı? Strika. Deniz. Deniz güzel çıkıyor musun? <laughs> Oh yeah. <laughs>
Ne var? Bak çok önemli.
Ne oynuyorsun lan?
Aklım isterse olur.
<laughs> Woo!
Evet, YouTube'daki gerizekalı aptallar. En dibine giderler.
Zurzikler oynuyordu Zurzikler. Zurlikler. Yusuf Snow Bubble oynuyor. <laughs> Snow Bubble. <laughs> Snow Bros.
Bak Minik, bunu çekiyor musun?
Pompaladım da.
Deli bunu çek deli. Deli çek.
Deli çekiyor deli.
Ulan kaçtı orası.
Bir daha yap. Pompalaması yok.
Büyük ürün yapmıştım lan.
Fantastico. Büyük ürün mü yaptı İbne Zor?
Ben yaptım.